Peki Leonardo mu Aytaç Şaşmaz mı?
Leonardo, Leonardo. Beni oradan bir kanal açar bana.
Leonardo, Aytaç.
Hollywood'a falan <laughs> girersem.
<laughs> Tabii.
Ben asla ikinizi kıyaslamıyorum.
Peki Leonardo mu Okan Yalabık mı?
Türkiye'nin Leonardo DiCaprio diyebilir miyiz diyor.
Yani
<laughs> Bu resimde diyemeyiz mi diyeceksin.
hani <laughs> daha iyi oynar mı?
Leonardo ile devam edelim.
Leonardo mu Timuçin Esen mi?
Leonardo DiCaprio.
Leonardo cesaret verici. Çünkü aynı setteler abi şimdi. Adam Timuçin Bey birden böyle ters, abi sen beni seçmemiştine falan girer mi girmez belli olmaz o şey.
O izlemez bile muhtemelen. Yani izlemeyebilir programı.
Gerçekten mi? <laughs> Timuçin Esen'e bir şekilde bunun linkini göndereceğiz arkadaşlar. Bunu hatırlatın.
Hocam, sizin hakkınızdaki düşüncelerimi yüzünüze söylemem gerekirdi. Ayıp ettim. Farkındayım.